Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta pizza yapacağız. Ben çok mutluyum çünkü pizzayı çok seviyorum. Hadi o zamansa Roblox'taki pizza dükkanımıza gidelim. He, bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet, başlıyoruz. Gördüğünüz gibi dükkanımız burası. Burada arkadaşlar kasa yeri var. Kasiyer olabiliriz. Ondan sonra aşçı olabiliriz. Pizzaları paketleyen olabiliriz. Pizzaları dağıtabiliriz. Arkadaşlar ben aşçı olmak istiyorum. Hadi gelin aşçı olalım. Aşçı olduk. Evet. Şimdi daha pek bir şey gelmemiş. İlk önce şu kasayla bir ilgilenelim arkadaşlar. Kimse yok çünkü. Şimdi buradan arkadaşlar biz bir tane şey söylüyoruz. Bir cümle seçiyoruz. 3 tane cümle veriyor. Burada bunlar da bir şey veriyor. Sonra bir şey söylüyor. Mesela bunu veriyor. Böyle yapıyoruz. Seçiyoruz. Hemen buna da basalım. Bunu yapalım. Hi. What do would you like to eat? Öyle bir şey dedik. İçecek istedi. Hemen arabaya da gidelim. Evet arkadaşlar, şu anda kasiyer tek benim. O biri daha geldi. Not what. Böyle bir şey istedi. Hemen verdik. Koş koş koş. Bu ne? Kapat. At. Yine geldi. Yine biri geldi. Hemen şöyle yaptık ve yine biri geliyor arkadaşlar. Kasaya da kimler kimler geliyor yani. Bu da içecek istedi. Teşekkürler dedi. Thanks diyor. Arkadaşlar böyle şey olanlar özel oluyor. Mesela böyle sarı olanlar özel. Ne istiyor? İçecek. Tamam. Hemen şu arabayla da ilgilenelim. Welcome. Welcome. Hoş geldiniz. Ne alırdınız galiba? Öyle bir şey diyoruz. Ah, ne oluyor ya? Yes diyelim. Şunu da bıraksın bize. Oo, kız güzelmiş arkadaşlar. Hemen yine merhaba diyoruz. Merhaba, hoş geldiniz diyoruz. Sonra geliyoruz, yine araba geliyor.
Bir size gösteremedim he arkadaşlar dükkanı. Yine bir şeyler söylüyoruz. İşte A, O, A, O, A diyoruz. Sonra bir tane şey istiyor. Bekliyoruz. Çünkü arkadaşlar şurada böyle kendi E çıkana kadar bekliyoruz. E'ye bastığımızda da bir şeyler çıkıyor. Biz ona cevap veriyoruz. O da bize cevap veriyor. Ne istediğini söylüyor bize. Şimdi koşuyoruz ve aşçı olmaya gidiyoruz. Evet, aşçı olacağım şimdi. Çünkü bayağı bir oldu arkadaşlar. Bayağı bir kişi var şu anda. Hemen yapıyoruz pizzalarımızı. Çabuk çabuk yapalım. Arkadaşlar bu arada şunları da şu fırınları açalım. Bu ne? He, bu yanmış bir pizza. Heh, aç. Oh, bu da az kalsın yanıyordu arkadaşlar. Tamam. Şimdi hamurlar taşmaya başladı. Ay arkadaşlar şu anda bayağı bir işimiz var. Koyalım. Hemen ne yapalım? Yok. Heh, ketçap. Kaşar. Ondan sonra şundan koyalım bir tane. Şimdi bir tane daha açalım hemen yanına. Evet, hemen yine yap. Yine aynısını yapalım. Şu şeyleri bitirelim bir arkadaşlar. Şunu bir bitirelim. Hemen koyalım. Bunlar pişmeye başlasın. Bu arada şurada bir tane var. Şunu hemen şuraya koy. Neyse kalsın orada. Aç çabuk şunu. Şunu da aç. Hemen şunları yapalım arkadaşlar. Aa arkadaşlar onlar özel çıktı. Onlar özel çıktı. Neyse. Hemen yapmaya devam edelim. Hemen yine aynı şeyleri. Kasaya da bayağı bir kişi geldi ya. Kasiyer de yok. Aşçı da yok ya. Aşçı tek ben varım he. Kasiyer bayağı bir şey oldu arkadaşlar. Bayağı bir şey. Kimse gelmedi. Vallahi ben tek başıma kaldım. Onlarla başa çıkmaya çalışıyorum. Bir yemek yapıyorum. Çok zor durumdayım arkadaşlar. Bunu oynarsanız siz de oynarken yorulursanız ben söyleyeyim. Bence çok oynamayın yani çok uzun süre. <laughs> Çünkü çok yorucu. Evet, para aldık. Hadi çabuk. Hemen şunu şey yapalım. Bir tane daha yapalım. Hemen hızlı yapıyoruz arkadaşlar. Çünkü birazdan kasaya da gideceğim. Bitsin şunlar. Kasaya da gideceğim. Ve son bir tane daha yapacağım. Şu anda kasada kimse olmadığı için arkadaşlar başka şey gelmiyor. Sipariş.
Hemen bunu da koyalım. Ve hepsini kapatalım. Bunlar pişerken bekleyelim. Pişsin bunlar arkadaşlar. Şimdi bayağı bir kişi gelmiş. Arabadan da gelmişler mi? Arabadan da gelen var arkadaşlar. Aç çabuk bunları yanmadan. Hemen hepsini gönderelim. Kasiyer hala yok değil mi? Arkadaşlar burada böyle bir şey olanlar varsa görebiliyorsunuz. Mesela kasiyer yazıyor. Kasiyer yok. Aşçı tek ben varım. Bir kasiyer geldi. Arkadaşlar bakın bu benim evimden gelmiş. Çünkü ben de öyleyim ve şu ana kadar 10 lira kazandık. Hello, welcome customer, what you like? Öyle bir şey dedik. Bundan istiyor. Tamam, o herhalde şey. Oo, bekleyelim. Arkadaşlar bu arada para biriktirip evinizi büyütebiliyorsunuz. Ondan sonra eşyalar alabiliyorsunuz evinize. Öyle. Oh boy. <laughs> Bir şeyler deniyoruz. Evet, hemen bu karaktere de gidiyoruz. Ne yazalım? Ne verelim? Söyleyelim, şunu söyleyelim. Ve biri daha geldi. İçecek istiyor. No, ice mi? O ne ya? Öyle bir şey mi olmuş? Neyse. Greetings ve sell pizza ya da soda diyoruz. Bakalım ne isteyecek? Pizza istedi arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada şimdi şuraya bastığınızda kıyafet değiştirebiliyorsunuz yani. Mesela böyle şeyler var. Bu arada arkadaşlar ben maske neden taktım? Çünkü koronavirüs var. Koronavirüs olduğu için maske taktım. Evet. Şimdi yine ben yapmak zorundayım bunları. Yine başladık aşçı olarak. İşimize başladık. Şimdi bir tane daha şey yapalım. Şunu koyalım. Hemen arkadaşlar ben şu kaşarı nasıl yapacağımı bilmiyordum. Sonunda öğrendim. Arkadaşlar benim bilmediğim bazı şeyler varsa lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Yani yaptığım hatalı şeyler varsa lütfen yorumlarda belirtin. Evet, şimdi üçünü de yaptık. Doğru yaptım değil mi üçünü? Ay. <laughs> Nasıl girdim ya? Kapanın. Arkadaşlar burada yanlış bir şey olursa mesela buradan alabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bunları gönderdiğimde size şeyleri göstereceğim. Mesela arkadaşlar ya pizzaları paketleyen de yok, dağıtan da yok.
Yani kasiyer de yok. Ben bayağı bir sıkıştım arkadaşlar. Onu söylüyorum tek. Arkadaşlar evinizi nasıl büyütüyoruz diye sorarsanız şurada ev var, tamam mı? Ben de bilmiyordum. Buradan böyle para vere vere şuraya şöyle getiriyorsunuz arkadaşlar. Eviniz büyüyor birazcık daha. Şimdi size ben şey tanıtayım. Evet arkadaşlar, burası böyle pizza kasa yeri yani. Burada müşteriler var. Müşterileri de çok iyi yapmışlar arkadaşlar. Böyle girişlerini falan filan yapmışlar. Konuşmalarını da yapmışlar. Ay yo, bu karaktermiş he. Şimdi burası aşçı yerim. Burası ne bilmiyorum. Burayı basıyorum ama ne olduğunu hala bilmiyorum. Burada şimdi benim attığım gönderdiğim pizzalar var. Bir tane alalım. C1. Hemen bunu götürelim arkadaşlar. Evet, bu sefer adımız delivery'e geçti. Arkadaşlar bu arabaları nasıl kullanacağız diye sorarsanız çok kolay. Normal yürüdüğünüz yerden yapabiliyorsunuz. Bakın arkadaşlar, burası benim evim. C1 yazıyor. Nilay 7734 yazıyor. Şu anda burada eşyalar olması gerekiyordu ama yok. Neyse, şimdi kapıyı kapatalım. Arkadaşlar ben bunları böyle nasıl yapacağız arkadaşlar? Böyle ben şey yapamıyorum. O yüzden böyle koymak zorunda kaldım. Burası yani benim dairem B1. Evet, şimdi yol sıkışık arkadaşlar. O yüzden şuradan kestirme kullanacağız. Burası neresi? A2, dur, yanlış yere gittik. Yanlış yere gittik. Yanlış yanlış. Arkadaşlar bu arada çimenlerde gidiyoruz. Çok kötü. Oh. Çarpıyorduk. Neresi? C2. O zaman C1 burası. Yo, C3'müş. Kafam karıştı arkadaşlar şu anda. Şunu ve ön görüşten yapabilir miyiz? Ön görüş yapalım şunu. Oh, kaza geçirdik galiba. Kaza mı geçirdik? Ne yaptık? Neyse. Evet, C1 burası. Bakın C1. Oo arkadaşlar, bu evin sahibi de bayağı büyükmüş he. Bakın arkadaşlar, burada karakteriniz ne yaptıysanız o karakter çıkıyor yani. Birazdan gösterebiliriz. Oh, Q'ya bastım yanlışlıkla. Arkadaşlar burada böyle mesela Q çıkma A yazıyor. Sonra şu H'ye bastığınızda korna çalıyor. M'ye bastığınızda şarkı çalıyor. Tabii bu Robux'lu ve V'ye bastığınızda da böyle ön görüş yapıyor arkadaşlar.
Öyle. Şimdi şöyle gidelim. Bu arada arkadaşlar biz evlerimize nasıl gideceğiz derseniz. Şimdi burada bir tane yer var. Teleport to Partisland diye bir şey yazıyor. Buna basıyoruz. Üstüne geliyorsunuz bunun arkadaşlar. Burada loading diye bir ekran çıkıyor ve siz bekliyorsunuz. Bekliyorsunuz yani, bekle bekle. Evet. Çok saçma. Evet, geldik. Mesela bakın burası benim evim. Bakın şöyle evim. Arkadaşlar benim evim biraz değişik. Bakın. Yani arkadaşlar büyüttüğüm için pek şey olmuyor. Bu arada bunları böyle arkadaşlar nasıl döndüreceğiz? Bana söyler misiniz? Yani baksanıza hep yamuk yamuklar. Ben pek şey yapamıyorum. Bu ne arkadaşlar? Bu bir televizyon mu ne? CTRL V yazıyor. Bunun ne olduğunu ben anlamadım arkadaşlar yani. Ne ki bu? Neyse. Bu kapatalım. Mikser öyle şeyler var arkadaşlar. Mesela ben duvarlarımı şöyle kalpli yapmak istedim. Kalpli şey aldım. Arkadaşlar bu arada o işte pizzacı olan yere gitmek isterseniz bir dakika yine arkadaşlar böyle evinizi büyütüp parti evi yapabilirsiniz. Mesela bakın. Bakın böyle. Mesela bu ne? Böyle şeyler yapabiliyorsunuz yani. Böyle şeyler oluyor. Evet. Dın dın dın. Zay zay zay. Cat. Bu ne? Cat. Ne açsak? Nope. Nope ne? Close. Bu ne ya? <laughs> Televizyonmuş galiba arkadaşlar bunlar. Oo. J. Güzel dans ediyorum. Ben nasıl dans edeceğim onu anlamadım. Neyse. Arkadaşlar ev güzelmiş. Buradan istediğinizde şey yapabiliyorsunuz. Like atabiliyorsunuz. Ben bir tane like atacağım. Çünkü çok güzelmiş ev yani. Ben evini sevdim baksanıza. Abicim yok artık. Gerçekten mi? Arkadaşlar hani ben bir tane Piggy oyunu çekmiştim ya. Piggy'nin şeyi. Piggy oyun şeyinin en oyun ana ekranı. Arkadaşlar bu arada Piggy'nin şeyi değişmiş. İsterseniz yakında çekebilirim Piggy'de. Yok artık Piggy'ye geldik. Teleportlandık, Piggy'ye geldik.
Çıkalım Piggy'den. İnanmıyorum. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Siz de oynamak isterseniz pizzacıda çalış yazabilirsiniz. Zaten pizzacıda çalış Türkçe yani adı. Pizzacıda çalış. Evet, kanalıma abone olmayı, like atmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar 2000'e doğru yaklaşıyoruz. Yani çok mutluyum ben. Lütfen bana destek olun ve görüşmek üzere.